Evet değerli dostlar, bugün de bu komumuzu kırıyoruz. Kesiyoruz yani. Burada da yeni doğan koyunlar var birkaç tanesi. Bir hafta falan burada bırakıyoruz. Bir hafta sonra götürüyoruz. Bu koyuna geçen gün arpa değmişti. İyi ettiler. Bunlar da iyi şükür. Kar yağıyor dışarıda.
Koyun iyi doymuş. Bugün komu kesiyoruz. Bu arpaya gelip arpa yiyor ya. Gel. Bugün yine biraz kar yağdı. Şu anda da yine yağıyor. Hafif hafif ama pek mühim bir kar değil yani. 2 gün çok kar yağacak diyorlar ama bakalım. Dün koyuna bit ilacı vurduk. Dış parazit yaptık koyuna. Koyunun rengi iyi parlıyor. Evet dostlar, koyunun alafını tazeliyoruz. Koyunu biraz aşağı doğru sürdüm ki alafını tazeleyelim tekrar. Alaf yiyecek. Her yer bembeyaz. Evet. Koyun alafını oraya döktük. Koyun alafı gidiyor. Koyunun maşallah keyfi yerinde, etli. Bunlar doğmayan koyun dostlar. Doğan koyun içeride. 100'e yakın doğmuş. Yani 150 tane falan da daha doğmamış. Onlar da işte bugünlerde falan doğumları başlar. Şubat'ta, Ocak'ta, Şubat'ta doğumları başlar.
Evet, şimdi buraya da Binyagün diyoruz dostlar. Geceleri buralar hep kurt oluyor. Kurtlar köye inip köpek köpek yiyorlar. Köpekleri götürüyorlar. Buraya da Binyagün diyoruz. Manzara efsane. O tarafa da karşı sor diyoruz, tam karşı tarafa. Evet. Eskisi gibi eski kar yok dostlar artık. Eskisi gibi kar yağmıyor. Eskiden en az 2 metre kar yağıyordu. Şu an taş patlasa 3 santim falan kar yağmış. 3-4 santim kar yağmış. Eskisi bir kar yağmıyor artık. Bugün bunu da bitirdik Uğur. Bu da bitti kral. Bu komu da bitirdik.
Nasılsın Sidar? İyi misin?
İyiyiz şükür, sen de iyisin.
Çalıştığını görmüyorum. Niye?
Sabahtandır kim burayı taşıyor olur bu tezekleri?
Ha. Hani çay oğlum? Hani çorba?
Birazdan gelir kral. Sen bir burayı bitir.
Sanki yemeği tutmuş. Benim burayı bitir.
<laughs> Yemeğe.
Nerede parası?
<laughs> Artık yemeğinle çalışıyorsun oğlum. <laughs>
Allah razı olsun. Ben gülgülümdür.
Miran hele gel baba. Miran da tezek mi? Hay gidi dombili. Heh, buraya bak Miran. Miran da yardımcımız. Buraya bak baba. Miran'ım buraya bak, kalk ayağa. Görüyor musun tombiş? Pii, dombili oluyor. Gün geçerek şişko oluyorsun lan Miran. Boyla geldi beni geçtin neredeyse Miran.
Size biraz elini tut.
Komu bitirdik. İçeri götürüyoruz. Keçilerin de doğumları yaklaşmış. Birkaç tanesi. Bunlara da dikkat ediyoruz. Hadi. Sık sık sık. Hadi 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 hadi. Dostlar bizim koyunun geneli boynuzlu koyun.
Bir al, bir al. Aha. Kozber oğlum. Kozber, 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 kozber. Dur. Allah razı olsun baba, bugün yardımın için var ol. Atarız. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Nasıl bir tipi kalkmış Onur? Kavuz. Saldır Onur'a oğlum. Çop. Hey. Evet dostlar, çok şiddetli bir tipi var bugün. Boşik. Aferin boncuğuma. Evet dostlar, doğan koyunu bırakıyoruz dışarı. Alafını tazeleyeceğiz içeride. Oraya biraz ot dökmüşüz. Orada otlarını yiyecek şimdi. Emi bacı bura berci bir. Çok şiddetli bir var. İkiz yavrusu. Bravo Koyami. Biraz hava soğuk dostlar. Ne güzel kuzular yemiş duruyorlar. Bugün hava soğuk bayağı Osman. Çok şiddetli.
Ben çok tuttum. Gel bu kuzları geri alacağım.
Aynen öyle. Evet değerli dostlar, koyunun alafını böyle içeride veriyoruz. Kuzuya veririz. Evet, koyunun alafını hazırladık içeride. Niye geliyor? Sadece bir tane koç katmışız içine dostlar. Bunu da ayın birinde falan ayıracağım koç artık. Evet değerli dostlar. İki öğün yal veriyoruz köpeklere. Biz sabah bir de akşam işte saat 3 gibi veriyoruz. Bir de sabah 7-8 gibi yalını veriyoruz. İki öğün veriyoruz. Arpa unu, yumurta, bir de ekmek karıştırıp böyle suya karıştırıp veriyoruz. İyice yağlı olsun diye. İşte böyle iki teneke ancak köpeklere yetiyor. Kaba köpekler olduğu için çok yiyorlar. İyice karıştıralım ki. Evet. Şimdi köpeklere verelim. Şeylikler burada. Evet, Evet. Tipiden dolayı hep dolmuş. Bir teneke 1, 2, 3 tane köpeğe ancak yetti. Bir teneke de 3 tane köpeğe veriyoruz. Ancak yetti. Hemen bir.